Tire Belediyesi'nce Nevruz Bayramı nedeniyle bir dizi etkinlik gerçekleştirildi. İlçedeki Nevruz kutlamaları Hisarlık yolunun birinci kilometresindeki alanda Tire Cumhuriyet Başsavcısı Burak Hazinedaroğlu, Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu, Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, Tire Jandarma Komutanı Üsteğmen Okay Cansu ve vatandaşların katılımı ile yapıldı. Etkinlik alanındaki Nevruz ateşini Tire protokolü birlikte yaktı. Daha sonra demir dövüldü. Etkinlikte İzmir Devlet Türk Dünyası Dans ve Müzik Topluluğu gösteri sundu. Tire Belediyesi Tarihi Armoni Bandosu konser verdi. Binicilik, geleneksel okçuluk, güreş ve halk oyunları gösterileri de gerçekleştirildi. Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu ve Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran günün anlam ve önemini belirten konuşmalarında şunları kaydettiler.
Geleneksel Türk bayramı olan Nevruz etkinlikleri kapsamında Tire'de bu yıl pandemi sonrası Nevruz etkinliğini vatandaşlarımızla hep beraber kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biliyorsunuz Nevruz Bahar Bayramı. Bugün de güzel güneşli bir gün. Baharın girişiyle beraber biz de bu coşkuyu hep beraber kutlamak için bir araya geldik. Tire Belediye'mizin öncülüğünde vatandaşlarımız bugün e, piknik yapacaklar. Panayır şeklinde okçularımız var, atçılarımız var, güreşçilerimiz var. Geleneksel Türk sporları ile ilgili güzel etkinlikler var. Ben baharın inşallah bol yağışlı, bol bereketli geçmesini temenni ediyorum. Yaza da hep beraber güzel günlerde savaşların olmadığı, e, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Bu biraz serin Mart ayında, bu güzel Mart'ın üçüncü pazarında şehrimizde geleneksel olarak her daim kutlanan, coğrafyamızda ve bölgemizde de baharı karşılamak için bayram olarak kutlanan bu güzel Nevruz günü kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şehrimizde geleneksel olarak her yıl kutlanan bir bayramı bu sefer daha kurumsal, daha geniş bir yelpazede kutlamak için güzel bir organizasyon ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz. Burada eski oyunlarımızı, eski sporlarımızı hayata geçiriyoruz. Bunları çocuklarımıza anlatıyoruz. Geleneklerimizi gelecek nesillere aktarmak için bu bayramı bir fırsata dönüştürüyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz Nevruz, kadim Türk medeniyetinde yılın da ilk günüdür. Yıl bayramıdır, yıl başıdır aynı zamanda. Yeni yılın tüm dünyaya barış, kardeşlik ve daha güzel şartlarda yaşanacak bir yıl olması dileklerimle tüm Tireli hemşehrilerimin ve tüm bölgenin, tüm ülkenin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum.
Tire'de ayrıca yirmi bir Mart Pazartesi günü saat on dörtte Tire Kent Müzesi önünde yaptırılan Orhun yazıtlarının birebir kopyası törenle açılacak.
Eridi demir dağlar, dağlar delip yıkılsın. Güç ve kuvvetin sembolü olan ve demir dağı eriterek Ergenekon'dan çıkışımızı temsil eden.
Gördüm iki peri gelen, gelen sallana sallana. Aşıkın gönlünü alıp gelen nazlana. Benim özüm bir yalan, senin özün bir Benim özüm Selam Türk'ün bayrağı.
Onların el alacak durumları yok mu?